Evet, uzun uğraşlar sonucunda kuyruğun
Uzun bekleyişler, uzun uğraşlar. Çok yaklaştık.
sonunu gördük.
Neyse parası vereceğiz.
Yaklaştık. Neyse parası vereceğiz.
En pahalısından iki tane diyeceğim.
En pahalısından iki tane, paramız çok diyeceğiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi şanslı insanlar çıkmaya devam ediyorlar. Aşkım nereden? Buradan buradan.
Sanki daha bir şey.
Tamam.
Ay pardon.
No no no. Hiç önemli değil. Evet işte gördüğünüz gibi uzun uzun uğraşlar sonucunda saat kaçta? 11'de geldik aşkım buraya. Şu an saatimiz kaç?
Saatimiz yarım da saat oluyor.
Saatimiz yarım şu anda.
Ama bu arada ne yaptık?
Ne yaptık? Çok akıllıca şeyler yaptık.
Marketten sandviçimizi aldık. 1 litre %100 sıkma portakal suyumuzu aldık.
Ha, bu arada 1 litre sıkma portakal suyu 2 euro. Hatırlarsanız biz 2 euroya yarım litre normal bildiğimiz su alıyorduk. Şu an kapatıyoruz. Çünkü kuyruğun sonuna geldik. Biletlerimizi alacağız en pahalısından.
Kaju da aldık bu arada.
Nasıl başlayalım bilemedim ama sabah kaçta? 11'de buradaydık. Şu an saatimiz 1'e çeyrek var. Yani 1 saat 45 dakikadır buradayız. Ve daha yukarı çıkamadık. Çıkacağız. Azimliyiz. Biletlerimizi aldık. Gördüğünüz gibi bu bilet. Tur Eiffel.
Lütfen şu İngilizce açıklamasını da gösterelim. Aa, yok mu? Aa yok.
Yok. Ne tesadüf. <laughs> Ondan sonra geldik biz buraya. Sabah çok güzel bir planlama yaptık ama. Market keşfettik buradaki 3. günümüzde. Çeker misin lütfen? <laughs> Buradaki 3. günümüzde market keşfettik. Çok güzel sandviçlerimizi, portakal suyumuzu aldık. Kahvaltımızı sırada yaptık. Bu yaptığımız en akıllıca işlerden biriydi. Kahvaltıyla vakit kaybetmedik.
Hem de daha iyi metro hattıyla geldik.
Evet, daha iyi bir metro hattıyla geldik.
Yürümedik.
Hiç yürümedik. Yorulmadan buraya kadar geldik yani. Bütün enerjimizi buraya sakladık. 1 saat 45 dakika kuyrukta beklemek kolay değil. Bekledik. Biraz yorulduk.
Yavru hep hareket etti. Mobil yavru.
Evet, ben biraz hareket ettim. Hani çöp oldukça çöpleri atayım diye hareket ettim. Yoksa başka bir şey değil. Bu kadar. Şimdi çıkacağız inşallah. Bakalım, bekliyoruz. Azimliyiz.
Biraz ilerliyorlar.
Biraz ilerliyor. Görüşürüz.
Demek ki hareket var.
Üst kata çıkıyoruz. Cam kenarında yer bulduk. <laughs> Gidiyoruz. Çıkıyoruz. Ha, en tepeye. Buraya kadar teleferik gibi bir sistemle çıkmıştık. Şimdi en tepeye normal bildiğimiz asansörle çıkıyoruz. Çünkü o eğimliydi.
Çünkü orası eğimliydi. İlk ikinci kata çıkış. O teleferik gibi bir sistemdi. Burası dümdüz çıktığı için normal bildiğiniz asansör işte. Görüşürüz. Eyfel'in tepesinden bildiriyoruz sayın seyirciler. Çıktığımız son nokta. Burada koca fotoğraf çekiyor. Bunlar burada şampanya alıyorlar. Tepesinde şampanya içmek gibi bir koca.
Yavru hep suratını kapatıyorsun şunda. Hiç hoşlanmadım.
Bunu görmeye çalışıyorum. Tamam peki. Koca kızdı. Görüşürüz. Ben verdim. Enerji olsun diye.
Beyaz çikolatalar. Öbür taraf çok esiyor. Burada birazcık ısınıyoruz.
Burası perfect. Evet, çikolataya zoom in. Çikolataya zoom in yapıyoruz. Oh. <laughs> Güzel mi? Ege gibi yap bakayım.
Evet. Giyotin orada bir hayli çalışmış yani yavru.
Evet. Burası Concorde Meydanı. Aşkım şunun şeyi zoom'una bakar mısın?
Bu ki sadece optik yani dijital zoom'unu kapattım bozulmasın diye.
İnanamadım. Evet, bu Concorde Meydanı.
Orada milattan önce 3200'lerden kalma bir antik Mısır'dan bir şey var.
Hı hı.
Ne derler? Sütun diyelim. Mısır'ın bilmem nenin hazinesi şeyi hediyesi olarak oraya gelmiş.
Hı hı.
Ama yanlış hatırlamıyorsam 1789 devriminde işte Marie Antoinette falan vesaire ve diğer bütün işte soylular şunlar bunlar, kral o zaman kaç? Dördüncü Henry mi? Kaçıncıydı hangisi hatırlamıyorum. Bütün giyotinler falan orada onlara çalışmış.
Hmm.
Azıcık aslında bir yanlış hatırlamıyorsam tabii o meydandaydı.
Bunlar da Petit Palace'la Grand Palace. Dün gitmiştik. Önünde fotoğraf çektik. Bu da Port Alexander III müydü?
Evet.
Evet.
Onun hemen altındaki de Pont Neuf müydü?
Pont Neuf.
Hemen onun bir altındaki miydi?
Şu bir... Aa, evet, bir altındakiydi. Pont Neuf. Evet, şu an arabaların üstünden geçti. Pont Neuf'tu. Evet. Bak üstündeki şeylerden belli.
Yavru tabii daha yakından daha net görebiliyor.
Desenlerden. Evet, bu da Pont Neuf. Aslında Sen Nehri'nin üstündeki ilk köprü bu.
Evet. Evet. Bitirdik Eyfel ziyaretini. Eyfel Kulesi'nin tepesine çıktık. Tam şu noktaya. Hemen gösterelim. Şuraya. Şuraya. Evet, bu kalabalık insanlardan biri de bizdik. İndik. Yorulduk ama. Çok yorulduk. Şimdi tam kulenin karşısında bir park bulduk. Parkta oturuyoruz. Gördüğünüz gibi koca fotoğraf çekiyor. Fotoğraf çekiyoruz. Sandviçlerimizi yedik. Marketten aldıklarımızı. Kahve aldık, kola aldık. Bayağı bir dinlendik. Akıllıca işler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hava sıcaklığı birazcık arttı. Hatta inanmazsınız biraz önce güneş vardı. Koca gömlekle duruyor şu anda. Ki mont bile az gelebiliyordu. Durumumuz budur. Şu arkadaki binanın ne binası olduğunu çok merak ediyoruz. Biraz sonra öğreneceğiz. Ben hani üniversite olabilir diye düşünüyorum. Bitti. Gördüğünüz gibi suların akışı bitti. Bu kadarmış. Güzeldi ama. Keyifliydi. Koca biraz bozuldu bu duruma. Daha yeni fotoğraf çekmeye kalkmıştı çünkü. Neyse, üzülme diyoruz biz kendisine. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.